Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir gem proje ile beraberiz. Hızlıca gem projemizi incelemeye başlayalım. Bugünkü projemiz Baby Floki Ceo arkadaşlar. Anlık olarak 265 bin dolar market cap'teyiz. Baby Floki Ceo bu projemizi 100x verdiğimiz, 3 gün önce kanalımda paylaştığımız Floki Ceo videosunun zaten izlemişseniz bilirsiniz. Bunun Baby versiyonu arkadaşlar. Hızlıca Baby Floki CEO'nun bir web sitesine göz atmak istiyorum. Web sitesi arkadaşlar Floki CEO'nun neredeyse birebir aynısı. Elon Musk tweetinden sonra bu da ortaya çıkan bir proje. Yol haritasına baktığımızda CoinGecko, CoinMarketCap'in geleceğini söylüyorlar. Evre 2'de ilk olarak Baby Doge Swap, staking bölümünün açılacağı, hızlıca marketing page yani reklamlara başlanılacağı, listing LeBlanc, yakım event olacağı, yakım etkinliği olacağı söyleniyor arkadaşlar. Bu zaten evre 2. Anlık olarak 265 bin dolar market cap'teki fiyatı 1 milyon dolarlara kadar taşıyabilir diye düşünüyorum. Fakat kağıt üstünde tüm projeler çok başarılı arkadaşlar. Ekip ilerletir mi, ilerletemez mi? Bunu zaman gösterecek. Zaten anlık olarak girişler çok güzel proje. Proje henüz 3 günlük, 3 günde gayet güzel yükseliş kat etti. Kontrat scanner üzerinden kontrol ettiğimizde %91 olarak kontratın temiz olduğunu görüyoruz. Kontratta herhangi bir blacklist ve benzeri bir sakıncalı bir unsur olmadığını görüyoruz arkadaşlar. Alış %10, satışta %11'lik bir tax mevcut. Web site incelemeye devam ettiğimizde Toko ekonomiyi görüyoruz. %2 tüm holderlara otomatik dağıtım oluyor. Yani Baby Floki dağıtımı oluyor arkadaşlar. %8 de ekibin kendisine gidiyor. Bunun için artık reklam mı yaparlar, alır, kullanırlar mı bilemiyorum. Çok yakında da CoinMarketCap ve CoinGecko'da olacaklarını söylüyorlar. Fast track yani hızlı ödeme yaptıklarını söylüyorlar arkadaşlar. Web sitemiz üzerinden Telegram ve Twitter'larına göz atabilirsiniz. Ben BscScan üzerinden göstermek istiyorum. Bu veya bunun gibi gem projelere nasıl yatırım yapacağınızı bilmiyorsanız Kriptoda Para Kazanmak adlı videomu lütfen izleyin arkadaşlar. Çünkü bu projelere tüm kasanızla kesinlikle giriş yapmayın. BscScan üzerinden cüzdanları baktığımızda anlık olarak arzın %60'ının yandığını görüyoruz. Dördüncü cüzdanda %0.86'lık bir doluluk oranı var. Yani arzın %1'i bileni kimse de değil arkadaşlar. Tüm cüzdanlar gayet güzel dağıtılmış. Fakat şurada çok eş zamanlı bir pay evliliğini görüyorum. Bu ekip cüzdanı da olabilir. Toplam bir dağıtım da yapılmış olabilir. Fakat bunları tamamen tabii ki bilemeyiz. Genel olarak Baby Floki Ceo böyle arkadaşlar. Değerlendirmek isterseniz zaten market cap'i düşük. Giriş noktanız, çıkış noktanız size kalmış tabii ki. Şu an en yüksek seviyelerinde seyrediyor. Auditimiz de mevcut arkadaşlar. Bu veya bunun gibi projeler bizde YouTube kanalımızda gelmeye devam edecek. Daha hızlı haberdar olabilmek için Telegram kanalımıza gelebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi seyirler.